Ey ya Rabbi sen bana şefaat makamını söz verdin. Senin bu sözüne dayanarak şimdi sana dua ediyorum beni şefaat çıkıl. Ama neye şefaat çıkıl? Şu anda bizim ümmeti kurtarma meselesi değil. Ya şu anda ne şefaati kullanıyor? Hesabı başlatma şefaati. 70 sene oldu millet bekliyor ya Rabbi. Kimse de çıt yok. Çıt yok. Nefes duyuyor. Nefes sesi yok. Lan nasıl yaşıyorlar ya? Öldürmeyen Allah öldürmez. Ne demek işte? Yoksa yaşama imkanı yok. Yemek yok. Su yok. Buna kim dayanacak 70 sene? Böyle birbirine kenetlenmiş. Oturacak yer yok. İzdiham. Cık cık cık. Ya Rabbi benim aracılığımı kabul et de kazaya başlat. Hükme başlat. Fekulu kat şeffa'tuke. Ene beynekum. Tamam ben seni şefaatçi kıldım. Şimdi ben geliyorum aranızda hüküm vereceğim Allah buyuruyor. Allah Allah Allah. Allah gelecek. Ayet bak. Yetiyehumullah. Allah gelecek diyor beyaz bulutlar içerisinde. Allah gelmez bizim gibi. Ama ne demek? Şimdi benim hükmüm gelir, hesabım gelir. Dur. Başlatacağım. Mahkemeyi kübrayı kuracağım. Allah gelecek işte ayet bak. Yetiyehumullah. Allah gelecek diyor beyaz bulutlar içerisinde. Allah gelmez bizim gibi. Ama ne demek? Şimdi benim hükmüm gelir, hesabım gelir. Dur. Başlatacağım. Mahkemeyi kübrayı kuracağım.